Merhaba, ben Saffet Emre Tonguç. Dünyanın ayrıcalıklı rotalarından İspanya'nın başkenti Madrid'e bir yolculuk yapmaya ne dersiniz? O zaman size birkaç önerim var. Madrid, meydanların şehri. Birbirinden şık ve kalabalık meydanları var. Gezmeye İspanya Meydanı'ndan başlayın. Dünya edebiyatının en önemli temsilcilerinden Cervantes için yapılmış anıtı görün. Kraliyet Sarayı da meydanın yanı başında. İspanya Meydanı'ndan ana cadde Gran Via'ya yürüyün. Bu cadde alışveriş için de ideal. Bir sonraki durağınız ise Plaza Mayor olmalı. Kırmızı ve sarı ile bezenmiş simetrik sivri kuleleriyle çok ama çok görkemli bu meydan. İhtişamına hayran kalmak için kemerli kapıların birinden içeri girin. Habsburglar döneminde inşa edilmiş meydan üçüncü Felipe döneminde açılmış. Meydanın ortasındaki heykel de Kral üçüncü Felipe'nin zaten. Puerta del Sol Meydanı ise Mayor Meydanı ile müzeler bölgesinin arasında bulunuyor. Meydandaki yapılar içinde en önemlisi ve gösterişlisi bin yedi yüz altmış sekizde inşa edilmiş olan Kraliyet Merkez Postanesi ve Saat Kulesi. Müzeler bölgesi demişken Prado, Thyssen-Bornemisza ve Reina Sofia müzeleri mutlaka görülecekler listenizde olsun. Özellikle Reina Sofia Müzesi'nde Picasso'nun ünlü Guernica eserini es geçmeyin derim.